Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksperini yapmamız için Honda 1800 Goldwing geldi arkadaşlar. Motosikletin beraberce eksperini yapacağız arkadaşlar. Sonra devam edeceğiz. Neler çıkmış beraber göreceğiz arkadaşlar. Motosiklet 2015 model arkadaşlar. Goldwing bu uzun süredir olan bir seri ve devam eden bir seri. Motosiklet yol motoru, çok güzel de bir motor. Çok da güçlü bir motor. 6 silindir, 1800 cc. Tam bir yol canavarı. 2 kişinin, 3 kişinin hatta rahatlıkla binip rahatlıkla yolculuk yapabileceği, hiç yorulmayacağı gerçekten güzel bir motosiklet. Genel olarak aslında mekanik olarak birazdan inceleyeceğiz. Temiz olduğunu söyleyebilirim hemen hemen şimdiden bir sufle vermiş olalım. Motosiklet aslında çok güzel, kötü bakılmamış bir motosiklet. Mekanik bölümü aslında güzel. Mekaniğini kontrol ettik, ölçümlerini yaptık, yola çıkıp testini de yaptık. Hiçbir sıkıntımız yok. Beyinden baktık, bir sorun yok arkadaşlar. Daha önceden büyük bir kaza geçirmemiş. Kilometresi de orijinal görünüyor. Gayet güzel bir motosiklet arkadaşlar. Şimdi çamurluk ve genel kısımlarından konuşalım. Şimdi daha önceden kazası var mı? Düşmesi kalkması bunların illaki oluyor arkadaşlar. Bu da büyük diye bakmayın ama motorlar çok büyük hasar almıyor öyle düşünce. Çok büyük kazalardan bahsetmiyorum. Hani olduğu yerde düştü diyelim. Hani yanında korumaları olduğu için şu şekilde bu motosikletler hemen devrilmiyorlar arkadaşlar ama şöyle ufak tefek aynada görebileceğiniz gibi ufak tefek hasarlar verilebiliyor. Plastik kalitesi öyle bir kalite ki yani öyle herhangi bir motor yere düşündüğünde çatır çutur kırılan bir şey gibi düşünmeyin motosikletin kalitesini. Honda yapıyor arkadaşlar. Honda'nın en üst klasman motorlarından, yani gerçekten deluxe bir motor. Bir sürü özelliği var. Kendi ses tesisatı mevcut, yol bilgisayarı mevcut. Bütün her şeyi aradığınız, ihtiyacınız olan her şeyi konsollaştırıp gereken her şeyi arkadaşlar konsol yardımıyla size buradan destek sunduğu bir bölümü var ve hiçbir arıza neredeyse yapmıyor. Yani o kadar kaliteli ki dış mekanda olmasına rağmen öyle bozulan bir malzemesi yok arkadaşlar. Genel olarak motor dediğim gibi mekanik olarak mekaniğine baktığımızda tertemiz motor. Radyatörü soğutması her şeyi yerli yerinde. Hiçbir ses, hiçbir sıkıntı yok. 6 silindir motorlarda arkadaşlar büyük problem yaşarsınız. Eğer bir sesli bir şey aldığınızda denk gelirse Allah korusun yani, çünkü büyük belalar açar. Çünkü bunu yapmak, yaptırabilmek de zor. Bundan anlayan adam da sayısı çok az arkadaşlar ülkede ve yaptırmak için bir bırakırsınız harbiden bir sene alamayacağınız insanlara da denk gelebilirsiniz motosiklette. Çok riskli bir motosiklet. Ondan dolayı mutlaka eksper yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Bu arada videolarımı da beğeniyorsanız bir like'ınızı alırım yani arkadaşlar. Bir like'ınızı alırım. Altta da bir yorum yaparsınız belki abinize. Şimdi devam edelim. Far kısmında sorun yok. Farlarımızın arkadan tırnakları her yeri sağlıklı. Kafa granajımızda sorun yok. Kafa granajımızda boya da yok arkadaşlar. Çamurluğumuzda boya var. Çamurluğumuz boyalı. Daha önceden kazalardan dolayı hep böyle tamir yok ama bakın boyalı. Ufak tefek galiba Sürtmelerden dolayı boyanmış. Sağ granajımız da boyanmış. Bu tarafa bir devrilmiş motosiklet. Ondan dolayı bu granajımız boyalı arkadaşlar. Şu yan granajımız boyalı arkadaşlar. Motosiklette boyalı parçalar mevcut. Motosikletin sağa sola düşmesi var ama mekanik olarak ya da şasesel olarak bir sorunu yok. Hiçbir yerinde ne arkada ne önde büyük bir kazası yok ve toplanmamış daha önceden. Hatta orijinal gibi duruyor bütün elektrik tesisatındaki tüm cırtları, tüm işte kelepçeleri, her şeyi orijinal, açılıp kapatılıp ya da tahrip edilmemişler arkadaşlar. Bu güzel. Aküsü güzel. Aküsü çok büyük. Bunların da güzel bir aküsü var. Bu akü zaten biliyorsunuz bayağı bir götürmesi lazım. Büyük motor. Bu büyük motorda bazı ihtiyaçlar var. Elektrik sorunu var. Elektriğe de ihtiyacı var. Tabii ki böyle ekstrem saatler değil ama normal bir motosikletten daha fazla açıkçası. Motosikletin aküsü gidiyor bunlarda. Bununla yola çıkmak istersiniz arkadaşlar. Bu motorla herkes yola çıkmak ister. Her şey var bu motosiklette. Yani yok yok bu motosiklette. Şimdi motosikletin arkadaşlar bir çalıştırayım, bir dinleyelim. Ondan sonra size güzel bir müzik rezitali yapayım arkadaşlar. Önce bir çalıştıralım, sesini duyalım. Bravo. Uzaktan ama. Uzaktan ama. Aynen.
Haykırsam dünyaya anlamazlar derdini. Yaşamak güzel deyip de aldatmak kendini. Seni hiç arayıp sormasa, sevginin farkına varmasa.
Bu şekilde arkadaşlar motosiklette eğlenceli vakitlerde geçirebileceğiniz bir motosiklet. Yani dışarı çıktığınızda bütün ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz, tabii ki trafik motoru değil, trafikte kullanabileceğiniz rahatlıkla bir motosiklet değil bu. Ama kullanır mısın? Evet, bu kullanılır. Yani şöyle kullanabilirsin. Günlük böyle bakkala gidemezsin bununla ama güzel böyle bir işte uzak bölgelere, işte Şile'ye mesela tık diye gidersin. Silivri'ye hop 10 numara gidersin. Eğlenceli de gidersin. Aşırı da sana zarar vermez. Yakıtsal olarak da zarar vermez. Zaten bu klasmanda ekonomik bir motosiklet aslında bu motor. Motosiklet arkadaşlar güzel. Çok böyle yıpratılmamış. Bazı ufak tefekler olmuş ama genelinde bir sorun yok. Lastikleri çok kötü. Lastikleri değişecek. Daha lastikleri fiyattan düşeceklermiş arkadaşlar. Başka diğer bakımları da bakımlı. Yani yağı bakımlı. İşte balataları yerinde, diskleri iyi motosikleti. Motosiklet güzel. Ben motoru beğendim. Raporlarımı buna göre sunacağım. Yani motosikletteki boyalı yerleri söyleyeyim. Ondan sonra belki çünkü satıcı arkadaşım da bilmiyor olabilir. Çünkü ekspere sokmadan almış motosikleti. O da mecburen biraz kumar gibi oluyor arkadaşlar. Bu motosikletle alakalı Arkadaşlar konuşacaklarımız bu kadar. Siz de motosiklet almayı düşünürseniz mutlaka Analiz Moto Eksper'e beklerim. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.